Ben. Ben seveyim ben. Ben seveyim ben. Efe'yi ben seveyim ben. Gülüyor da.
Çok güzel.
Sen demeyelim hadi.
Tamam, harikasın.
Ben seveceğim onu ben. Ben seveceğim onu ben. Ben seveceğim onu ben. Aslan ne yapıyor Aslan?
Çok güzel bak.
Ne yapıyor anneciğim Aslan? Alayım mı Efe'yi?
Hadi.
Ben alayım ben. Ben alayım Efe'yi alayım. Hadi Efe. Aşkım. Günaydın sana. Günaydın anneciğim. Günaydın. Uyandın mı sen anne? Paşam uyandın mı? Ah. Ne yapıyor Aslan? Aslan ne yapıyor paşam? Hmm. Aşkım. Günaydın sana. Günaydın. Günaydın sana. Günaydın. Sev, sev. Sev kardeş anneciğim. Sev annem sen. Yedin çocuğumu, yedin. <laughs> Tamam Aslan.
Hı hı.
otuz yaşındayım. Bir tane oğlum var. Daha önce üç tane köpeğim vardı. Birini on dokuz yaşında kaybettik.
Hı hı.
Rahatsızlandı ve öldü. Şimdi iki tane oğlumuz daha var.
Hı hı.
Geriye kalan. Pamuk üç yaşında, ufak olan. Aslan iki yaşında. Bu şekilde bir aileyiz. Babamız işte.
Yani köpeğiniz e, çocuğunuz ne kadar, kaç aylık?
<laughs> Çocuğum üç aylık.
Köpeğini çok seviyor galiba, değil mi? Ya aslında onu kıskanıyor mu, seviyor mu?
Evet.
Nasıl oluyor?
Köpeğim çok seviyor. Başta biraz kabullenme aşamasında biraz problemler yaşadık. Hani ilk etapta üstüne atlama falan yapmaya çalıştılar böyle.
Hı hı. Hı hı.
Ama çok seviyor. Çok alıştılar. Bebeği paylaşmıyorlar hiç kimseyle.
Hı hı. Yani köpek sizi, işte bebeğiniz sizle paylaşmıyor mu? Yani siz onu se-
Paylaşmıyorlar. Köpe- Bebeğim ağladığı zaman bana tepki veriyorlar.
Hı hı. Peki siz ben seveceğim dediğinizde ne diyor bebeği?
Ağlasın istemiyorlar. Yalıyor. Hayır ben seveceğim diye yalıyor.
Kıskanıyor yani.
Kıskanıyor. Öyle bir kıskançlığımız oluyor.
Evet. Bakın şimdi de herhalde seviyor.
Evet. Seveyim mi ben? Ben seveyim. Ben seveyim mi onu? Bebeği ben seveyim anne. Ben seveyim.
Bu şekilde ben seveyim dediğinde kıskanıyor, sevmeye başlıyor.
Bu şekilde. Kendisi seviyor. Evet. Tamam oğlum. Tamam.
Bebeğinizin de hoşuna gidiyor galiba, değil mi?
Evet, hoşuna gidiyor. Bazen tepki veriyor, bazen seyrediyor.
Peki ona bebeğinizin rahatsızlığı var mı?
Bebeğim, evet, bebeğim rahatsız. Kalp ameliyatı oldu bir hafta önce.
Hı hı.
Kalp damarında daralma vardı. Önce anjiyo oldu. Anjiyoyu atlattık. kırk üç günlükken olmuştu anjiyosunu.
Hı hı.
Şimdi üç aylık ve kalp ameliyatı oldu.
Zaten aslanla çocuklar diğer pamukla oynaması.
Hı hı. Hı hı.
Buradan şunu söyleyeceğim. Lütfen ailelere çocuklarınızı evcil hayvanla Kedi olur, kuş olur, köpek olur.
Aslan.
Hı hı.
Lütfen uzak tutmasınlar. Bir de artık çocukların parkı kalmadı.
Evet.
Her taraf betonlaştı.
Onlarla bir arkadaş, bir dost.
Onlarla, onlara bir arkadaş artık e, şöyle söyleyeyim. Biliyorsun çocuklar ders çalışıyorlar. Çocuklar, bir de şunu söyleyeyim. Bakın o kadar tehlike boyuta gitmeye başladık ya. Eğer ki yani iki anne baba çalışıyorsa,
Aslan.
Hı hı.
e, evde çocuk yalnızsa, ebeveyn yoksa mutlaka ona sadık bir dost alsınlar.